Evet arkadaşlar, bu videoda yeni yazı oluşturmaya devam ediyoruz. Burada arkadaşlar geçtiğimiz videoda yeni bağlantı ekleme ve düzenlemeyi göstermiştim en son. En son bu test içeriği kısmını Google'a yönlendirmiştik. İçeriğinde ekstra ayarlar var. Tıkladığımız zaman bakın ben burayı Google'a yönlendiriyorum. Eğer ki tıkladığı zaman direkt Google'u yönlenmesin, yeni bir sayfada açsın istiyorsanız buradan bu bağlantıyı yeni pencerede açı işaretlemeniz gerekiyor. Buraya tıkladığı zaman kişi sizin sayfanız olduğu gibi durur, yeni bir sayfada açar. Deneyelim, gösterelim ben şimdi size. Yayınlaya tıkladım. Onaylaya tıkladım. Açtık test başlığımızı. Bakın bir önceki direkt açılıyor. Bir alttakine basıyorum. Bakın sayfamız duruyor. Yeni bir sayfada açıyor. Aradaki fark o. Bir diğer buton resim ekleme. Bu alandan sayfanıza, blogunuza bilgisayarınızdan veya U R L ile veya daha önce upload etmiş olduğunuz fotoğraflar kısmından yazınıza fotoğraf ekleyebiliyorsunuz. Bu alandan da video ekleyebiliyorsunuz veya YouTube'daki herhangi bir videoyu YouTube'daki bir videoyu bu alandan da blog sayfanıza, yazınıza ekleyebiliyorsunuz. Buradan da özel karakterler, adından da anlaşılabileceği gibi burada aynı WhatsApp'taki yüz ifadelerine benzer şekilde bakın yüz ifadeleri var. Buradan yüz ifadesi ekleyebiliyorsunuz. Mesela bunu ekledim. Mesela bunu ekledim. Şöyle ekleyelim. Rastgele ekliyorum. Rastgele yüz ifadeleri ekledim. Güncelleye tıkladım. Bakalım nasıl olmuş. Görmüş olduğunuz gibi buradan da özel karakter ekleyebiliyorsunuz. Arkadaşlar bu kısımları şimdi siliyorum. Bakın burada H T M L görünümü, oluşturma görünümü diye bir alan daha var. Oluşturma görünümü alanı şu andaki bizim alanımız. Fakat bir de H T M L görünüm alanı var. H T M L görünüm alanı nedir? Arkadaşlar, H T M L görünüm alanı, ben şimdi buraya test yazıyorum. Test yazıyorum. Şöyle birden fazla test yazayım. H T M L görünüm alanını açtık. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi her bir enter'a basışımda burada sayfamın H T M L görünümünde nasıl olduğunu gösteriyor. Eğer H T M L kodlamasını biliyorsanız, H T M L biliyorsanız sayfayı böyle yazmanıza da gerek yok. H T M L kodları yazarak sayfanızı oluşturabilirsiniz demek oluyor. Örnek veriyorum. Ben şu anda boşalttım sayfamı. H T M L görünümüne tıkladım. Hatta bunları da silelim. Test yazdım. Normalde nasıl gösteriyor bakalım. Bakın test yazdı. Ben bunu kalın yapmak istiyorum. Buradan kalına basmama gerek yok. Eğer H T M L biliyorsanız buradan böyle yazarak H T M L'de bu test yazısını kalın yazabilirsiniz. Veya bir boşluk bırakalım B R yaparak. Başlık yapmak istiyoruz. Buraya H bir yazarak, başlık yazarak, H bir yazarak bu yazıyı daha büyük gösterebilirsiniz. Başlık olarak gösterebilirsiniz. Bakalım nasıl gözüküyor şu anda. Bakın böyle. Bunu bilmek zorunda mısınız? Şu anda değilsiniz. Öğrenme aşamasındasınız. Belki ileride, e, bu videonun sonunda ihtiyacınız olabilir. Kendinizi daha çok geliştirmek isteyebilirsiniz. İleride H T M L öğrenirseniz bu kısımdan da H T M L kısmından da yazınızı, yazılarınızı, sayfalarınızı düzenleyebilirsiniz. Son olarak bir de burada bakın diğer seçenekler kısmı var. Burada da madde, madde olarak gösterebilirsiniz. Burada numaralı liste olarak gö- gösterebilirsiniz. Burada bakın birçok seçenek var. Buradan da bunların da üstüne tıklayarak alıntı olarak gösterebilirsiniz metni. Yapabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda bu kısmını sizlere tanıttım arkadaşlar. Video ekleme ve resim ekleme kısımlarını ileriki videolarda daha ayrıntılı göstereceğim.
Etiketler kısmından yazınıza etiket ekleyebiliyorsunuz. Yayınlama tarihi kısmından yazınızın yayınlanacağı tarihi seçebiliyorsunuz. Bu alanı da ekstra göstereceğim. Kalıcı bağlantı kısmından yazınızda mesela şu anda bu yazının linki bu. Bakalım. Bakın yazının linki bu. Bu linki değiştirebiliyorsunuz kalıcı bağlantı kısmından. Konum kısmında da yazınıza konum ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Seçenekler kısmından da şu anda görmüş olduğunuz görmüş olduğunuz kadarıyla yazıya yorum yapılmasına izin verebilirsiniz veya yazının yorum yapılmasına izin vermeyebilirsiniz. Sadece şu anda yeni yapılan yazı yorumları izin vermeyip mevcut olanı gösterebilirsiniz. Aklınıza takılan, merak ettikleriniz olursa arkadaşlar yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Umarım faydalı olabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.